Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu uluslararası iktisadi sistemin işleyişi. Bunu şöyle düşünebiliriz aslında. Herhangi bir ülkenin ulusal sınırları içerisinde bir iktisadi sistemden biz bahsediyoruz. Ve bunun ana unsurları aslında mal piyasası, para piyasası, finans ve arz talep ilişkileri üzerinden bunu açıklama şansımız var. Ulusal düzeyde biz üretimden bahsederiz. Üretilen mal ve hizmetlerden bahsederiz. Bunların arzından ve bunların talebinden bahsederiz. Bunların bir araya gelmesiyle bir iktisadi ilişki ortaya çıkar. Bir taraf bu malları talep eder ve bunlara bir fiyat öder. Öbür taraf bu mal ve hizmetleri üretir ve bunlardan bir fiyat tahsil eder. Sistem bu şekilde işler. Bu mal piyasası ile ilgili. Öbür taraftan tabii para piyasasından bahsediyoruz. Basit bir ekonomide eğer trampa gibi, barter gibi mal ile malın değişimi söz konusuysa paradan bahsetmiyoruz elbette. Ancak modern ekonomilerde malın malla değişimi yöntemiyle iktisadi işlemlerin yapılması imkansız. Çünkü ölçek çok büyümüştür, üretilen mal ve hizmetler çok çeşitlenmiştir. Malın malla değişimi imkansız hale gelmiştir. Dolayısıyla biz bir paradan bahsediyoruz. Bir ödeme aracı olarak paradan bahsediyoruz. Her şeyi biz para ile ölçeriz, fiyatlarını parayla ölçeriz, alışverişler para ile gerçekleşir. Ancak tabii ekonomi büyüdükçe, ölçek büyüdükçe, araçlar çeşitlendikçe para bir değişim aracı olmanın da ötesine geçerek aynı zamanda bir birikim aracı haline gelmeye başlamıştır. Paranın kendisi el değiştirmeye başlamıştır. Alışverişe konu olmaya başlamıştır. Ekonomilerin küreselleşmesiyle beraber artık biz parayı da bir parayı bir başka parayla değiştirebiliyoruz. Örneğin TL'yi dolar ile değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla olayın boyutu tabii ki farklı hale geliyor. Para da mal ve hizmetlerden bağımsız olarak alınıp satılabilen bir mala dönüşmeye başlıyor. Ve bizim bugün bunun karşılığı olarak biz finansal piyasalardan bahsediyoruz. Artık sadece ihtiyaç duyduğumuz mal ve hizmetlerin konuşulduğu ekonomilerden değil, aynı zamanda uluslararası düzeyde sadece bir ülkenin milli parası ile bir başka ülkenin milli parasının karşılıklı değişiminin ötesinde paradan da bağımsız çok değişik araçlar ortaya çıkmıştır. Finansal araçlar ortaya çıkmıştır.
Ulusal çerçevede konuştuğumuz, herhangi bir ülkenin ulusal sınırları içerisinde konuştuğumuz iktisadi faaliyetler, iktisadi işlemler, eğer siz küresel ekonomiden bahsediyorsanız bunun analojisini yapabilirsiniz. Küresel düzeyde bu ortaya çıkıyor. Basitleştirmek açısından söylüyorum bunu. Herhangi bir malın bir ülke sınırları içerisinde üretildiğini ve o ülkede yaşayan insanlara satıldığını düşünelim. Biz artık uluslararası iktisadi sistem dediğimiz zaman bu ürettiğiniz herhangi bir malın sadece yaşadığınız ülkedeki vatandaşa satılması değil, diğer ülkelerdeki vatandaşlara da satılması söz konusu oluyor. İhracat dediğimiz şey örneğin budur. Bizim ülkemizde üretim yapan herhangi bir firma malını pekala Bulgaristan'a, Yunanistan'a, İngiltere'ye, Almanya'ya, öbür tarafta Irak ve İran'a, örneğin ta Amerika'ya, Arjantin'e, Brezilya'ya satabilir. Dolayısıyla artık uluslararası düzeyde bir mal piyasasından bahsetmeye başlıyoruz. Sadece mal mı? Değil elbette. Hizmet de olabilir. Yani hizmet elle tutulur olmayan cinsten ve ihtiyaçlarımızı karşılayan üretimden bahsediyoruz burada. Örneğin sağlık hizmeti gibi düşünelim, eğitim hizmeti gibi düşünelim. Bunun ihracatı nasıl mümkün oluyor derseniz, şöyle mümkün oluyor. Siz uzaktan eğitim ile oturduğunuz yerden Amerika'daki bir üniversiteden eğitim alabiliyorsunuz örneğin. Ya da İngiltere'deki bir üniversiteden rahatlıkla eğitim alabiliyorsunuz. Veya danışmanlık hizmeti alabiliyorsunuz. Veya ülke vatandaşlarını şöyle düşünelim. İngiltere'den bir insan yola çıkıp Türkiye'ye geliyor ve buradan sağlık hizmeti satın alabiliyor. Almanya'daki bir insan aynı şekilde öyle. Örneğin Türkiye açısından baktığımız zaman sağlık hizmetleri çok ciddi gelişmiş durumdadır. Örneğin Türkiye'ye tatile yapmaya gelmişken aynı zamanda burada diş doktoruna gidebiliyor, dolgusunu yaptırabiliyor, implant yaptırabiliyor. Veya gözünde sıkıntı vardır, gelip burada lazer tedavisi yapabiliyor. Aynı şekilde bizim ülkenin vatandaşları da başka ülkelere giderek oradan sağlık hizmeti satın alabilir. Bu anlamda ölçek ciddi gelişmiş durumda ve bir dış ticaret dediğimiz zaman bunun içerisinde çok ciddi boyutlarda mal ve hizmetten bahsedebiliyoruz. Para için aynı şey geçerli. Finans piyasaları için aynı şey geçerli. Yani siz buradaki herhangi bir bankaya gidip ihtiyaç duyduğunuz krediyi bankalardan alabilirsiniz. Ama aynı şekilde uluslararası piyasalardan da sizin bunu alma şansınız var. Başka bankalardan alma şansınız var. Bu ülkede kurulmuş bir yabancı banka olabilir ya da yurt dışından kredi kaynakları bulup yurt içerisinde ülke vatandaşlarına arz eden yerli bankalar olabilir. Veya siz burada evinizde otururken dijital platformları, dijital imkanları kullanarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsaya girebilir ve oradan hisse senedi satın alabilirsiniz. Aynı şekilde bir İngiliz ya da bir Alman vatandaşı sizin ülkenizde BIST'ten, Borsa İstanbul'dan rahatlıkla hisse senedi satın alabilir. Bugünkü dijital imkanlar buna imkan tanıyor zaten. Şimdi böyle baktığımız zaman tabii ortaya başka bir manzara çıkmış oluyor. Yani ulusal düzeyde ekonomilere baktığımız zaman ölçek daha küçük elbette, sirkülasyon daha az, hareketlilik daha az, daha az paranın döndüğü, daha az mal ve hizmetin döndüğü piyasalardan bahsediyoruz. Ancak küresel ekonomiye baktığımız zaman çok daha büyük çaplı mal ve hizmet akımından ve finansal akımlardan bahsetmeye başlıyoruz. Bu durumda karşınıza tabii başka bir boyut çıkıyor. O da şu: bir ülkenin sınırları içerisinde kapalı bir ekonomide siz eğer iktisadi faaliyetlerde bulunuyorsanız muhatap olduğunuz para bir tanedir, o da milli paradır. Örneğin Türkiye'de TL'dir. Ya da karşı karşıya olduğunuz mal çeşitliliği sınırlıdır. Bir otomobil alacaksanız bir veya birkaç marka olabilir. Hatta bazı ülkelerde otomobil üretimi hiç olmayabilir. Ya da bir eğer cep telefonu alacaksanız, bir bilgisayar alacaksanız ya da üstünüze giymek için herhangi bir giysi alacaksanız karşınızda bulunan markalar sınırlıdır. Fakat bu şekildeki uluslararası bir iktisadi sistem ortamında eğer yaşıyorsanız, küresel bir ekonomide yaşıyorsanız karşınıza çok ciddi boyutlarda mal çeşitliliği ortaya çıkıyor. Çok fazla sayıda marka ortaya çıkıyor. Fazla sayıda finansal kuruluşla muhatap olma şansınız ortaya çıkıyor. Ve daha da önemlisi, sadece alışveriş yaparken kullandığınız milli paradan ziyade karşınızda birden fazla para ortaya çıkıyor. Yani bu ülkede siz bir mal satın alıyorsunuz. O mal satın alınırken kullandığınız normalde yerli bir para olması gerekirken artık o mal ithal edildiği için yurt dışında, uluslararası piyasalarda kurlar değiştikçe sizin satın aldığınız malın fiyatı da değişiyor.
Ve şunu sıkça duymuşsunuzdur. Ortada herhangi bir şey yokken örneğin bir ay önce aldığınız bir malın fiyatının bir anda %10 ya da %20 arttığını görüyorsunuz. Soruyorsunuz neden bu böyle diye. Dolar arttı diyor. Biz de dolar cinsinden bunu getirdiğimiz için fiyatı arttı diyebiliyor size örneğin. Dolayısıyla burada bir kur, döviz kuru meselesi karşınıza çıkıyor. Bu sadece mal piyasasında mı geçerli? Değil. Aynı zamanda tasarruf araçlarında da karşınıza çıkıyor. Finansal piyasalarda karşınıza çıkıyor. Ve tasarrufçu şunu hesap etmek zorunda kalıyor. Ben bugün yurt içerisinde Borsa İstanbul'da örneğin işlem gören herhangi bir hisse senedini alabilirim. Ancak bu hisse senedinden kazancım nedir? Beklentim nedir? Örneğin %10 ya da %20 civarında bundan bir kazanç bekliyorum. Peki bu kazancı elde ettiğim süre içerisinde eğer paramı TL'de değil de dolarda tutacak olsam ya da euroda tutacak olsam, döviz kurunun artma ihtimali varsa ne kadar artar ve ben TL varlıklara yatırdığım zaman karşıma ne gibi bir manzara çıkar? Net kayıpta mı olurum, kazançta mı olurum? Bunun hesabını yapmaya başlar. Ya da başka bir konu daha var. Bu aynı zamanda sıcak para akımı anlamına geliyor. Sıcak para dediğimiz bir ülkede gelip doğrudan doğruya yatırım yapmak yerine kişilerin ya da şirketlerin, aracı kurumların, firmaların ellerinde bulunan nakit parayı başka ülkelerin piyasalarında değerlendirmek gibi motivasyonları ortaya çıkabilir. Burada da siz bir dolar hesabı yapmak zorundasınız. Alternatif piyasalar karşınıza çıkmaya başlıyor. Yani ülkenizde siz parayı mevduat hesabına yatırmak yerine İsviçre'deki bir bankaya örneğin yatırmak isteyebilirsiniz. Oradaki hisse senedini alırsınız ya da Amerikan tahvilini satın almak isteyebilirsiniz. Burada tabii bu sıcak para akımı dediğimiz meseleyi karşımıza çıkarıyor. Hangi ülkede kazanç daha yüksekse örneğin o ülkeye doğru bir para akımı ortaya çıkıyor. Bir başka boyut da tabii doğrudan yatırım. Buraya döneceğiz. Doğrudan yatırım. Herhangi bir girişimci sadece kendi ülkesinde değil, herhangi bir ülkeye gidip orada doğrudan bir yatırım yapmak isteyebilir. Mal üretmek için yatırım yapmak isteyebilir. Yani otomobil üretmek için, cep telefonu üretmek için ya da bilgisayar üretmek için ya da üst baş giyim kuşam, tekstil ürünü üretmek için ya da gıda üretmek için gidip başka ülkelere yatırım yapabilir, yapmak isteyebilir.
Neden o ülkede yatırım yapmak isteyebilir? O ülkede maliyetler örneğin daha düşük olduğu için. Yani Almanya'da yatırım yapacağına, Hollanda'da yatırım yapacağına, Türkiye'de yatırım yapmak onun için daha anlamlı olabilir. Neden? Türkiye'de çünkü satın alma gücü paritesine göre düşündüğümüz zaman ücretler daha düşüktür. Örneğin Hollanda'daki bir insan 2000 dolarla yaşarken Türkiye'deki bir insan aynı hayatı 1000 dolarla yaşıyordur, yaşayabiliyordur. Dolayısıyla Hollanda'daki insan 1000 doları kabul etmezken çalışmak için Türkiye'deki insan 1000 doları kabul edebilir örneğin. Böyle maliyetler olabilir. Bir maliyeti bu. Başka maliyetleri de olabilir. Örneğin taşıma maliyetleri olabilir. Siz bir mal üretiyorsunuzdur. Belli bir coğrafyaya bunu ihraç ediyorsunuzdur. Kendi ülkenizde üretip bunu arz etmektense oraya yakın bir bölgede örneğin bu üretimi yapıp oraya satmak isteyebilirsiniz. Böylece taşıma, nakliyat işlerinden örneğin maliyetlerinden kurtulabilirsiniz. Böyle nedenler olabilir. Değişik nedenlerle yabancı sermaye dediğimiz o ülkenin uyruğunda olmayan kişi ve firmaların o ülkede yatırım yapması söz konusu olabilir. Bunlar ilk bakışta elbette yarar sağlayan faaliyetler. Yani sıcak parada, doğrudan yatırımlarda ülkeler arasındaki bu sermaye akımı, mal ve hizmet akımı refah düzeyini yükseltecek mantığıyla desteklendi elbette. Ve bunu çok geriye götürebilirsiniz. Ekonomi literatüründe bunu Adam Smith'e kadar, bunu David Ricardo'ya kadar götürebilirsiniz. Mutlak üstünlükler, karşılaştırmalı üstünlükler teorileri ortaya atılmıştır. Oradaki mantık da şudur. Her ülke her malı üreteceğine, kendisini karşılaştırmalı olarak avantajlı olduğu, daha düşük maliyetle ve daha kaliteli üretebildiği malları üretsin. Ama kendisinin dezavantajlı olduğu, daha yüksek maliyetlerle üretebildiği alanları avantajlı ülkelere bıraksın, onları onlardan ithal etsin. Kendi avantajlı olduğu alanlarda üretim yaparak bunu ihraç etsin ve aynı zamanda kendi ülke vatandaşlarına bunu sunsun. Ama başka ülkelerin avantajlı olduğu alanları onlara bıraksın, onlardan ithal etsin. Bu da refahı yükseltir. Daha düşük maliyetlerle daha yüksek yaşam standardını kendi ülke vatandaşlarına sağlamış olur. Böyle bir mantığa dayalı bu. Aynı şekilde para için de bu geçerli. Nihayetinde işletme sermayesine ihtiyaç var. Yatırım yapmak için paraya ihtiyaç var. Dolayısıyla eğer bulunduğunuz ülkede finansal kaynaklar yetmiyorsa başka ülkenin finansal kaynaklarını borçlanarak kendi ülkenizde kullanabilirsiniz. Buradaki mantık şu tabii.
Bir ülkede üretim yapılıyorsa bunun bir kısmı bir gelir elde ediliyorsa bunun bir kısmı tüketime ayrılır. Bir kısmı da yatırıma ayrılır. Bu yatırıma denk gelen kısmı o ülke vatandaşlarının tasarrufudur aslında. Siz bir gelir elde ediyorsunuz. O gelirin bir kısmını siz kendinize harcıyorsunuz, ihtiyaçlarınız için harcıyorsunuz. Temel ihtiyaçlar olabilir, lüks ihtiyaçlar olabilir. Geriye kalanı da siz tasarruf ederek bundan yararlanmak istiyorsunuz. Bireysel olarak girişimci değilseniz bunu yatırım yapanlara borç olarak veriyorsunuz. Bu devlet tarafından da borçlanılabilir. Devlet iş borçlanma senetleri üzerinden borçlanılabilir. Özel şirketler tarafından da borçlanılabilir. Ya da siz bankacılık sistemi üzerinden bunu borç verebilirsiniz, mevduat hesabı açabilirsiniz. Örneğin orada bankada topladığı bu küçük tasarrufları daha büyük kaynaklara dönüştürerek yatırımcılara, girişimcilere borç olarak verebilir. Böyle bir sistem var. Şimdi küresel boyuttan bahsediyorsanız bu aynı sistem küresel düzeyde ortaya çıkmış oluyor. Uluslararası sistemde işlemeye başlıyor. Nasıl başlıyor bu? Biraz önce söylediğimiz gibi siz bir yatırım yapmak istiyorsunuz, finansal kaynağa ihtiyacınız var. Yurt içerisindeki tasarruflar buna yetmediği zaman bankalarınız veya diğer aracı kurumlar yurt dışından kaynak bulup size kredi vermeye başlıyorlar. Ve burada bir anlamda şu oluyor aslında, sizin ülkenizdeki yatırımcı, ülkenizin tasarrufları yeterli olmadığı için başka ülkenin vatandaşlarının yaptığı tasarrufları borçlanmaya başlıyor anlamına gelir. Bunun yararı olabilir mi? Evet olabilir. Yararı şu anlamda olabilir. Eğer borçlandığınız ve yatırım yaptığınız kaynaklar hem borcunuzu ödemenize imkan tanıyorsa hem de o borcun faizi ya da başka türlü bir maliyeti varsa bunu ödemeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda size ek bir kazanç sağlıyorsa bu borçlanmayı yapıp yatırım yapmanın bir ekonomik mantığı vardır, yapılır. Tehlikesi nerede bunun? Eğer çok ciddi borçlanma imkanları varsa, vatandaşlar rahatlıkla yurt dışı piyasalardan da borçlanabiliyorsa, ancak bu borçlanma ile verimli yatırımlar yapılmıyorsa, verimsiz alanlara yöneliyorsa ya da lüks tüketime yöneliyorsa o ülkenin zararına işlemeye başlar bu. Çünkü siz burada tasarruf yapmanız gerekirken tasarruf yapmıyorsunuz. Başkalarının tasarrufunu kullanıyorsunuz ancak kullandığınız alanlar gelecekte o borcu ödeyecek bir kazanç sağlamıyor size.
Sağlamadığı için de günü geldiği zaman temerrüde düşebilirsiniz. Ülke olarak da temerrüde düşebilirsiniz. Kişiler olarak da firmalar olarak da temerrüde düşebilirsiniz. İlk anda bu tasarrufu borçlanıp kullanmak hoşunuza gidebilir. Gidip krediyle örneğin kişi düzeyinde düşünelim. Bir otomobil alabilirsiniz, bir gayrimenkul alabilirsiniz. O otomobil ve gayrimenkulden elde ettiğiniz gelir bu borcunuzu ödemeye yetmiyorsa günü geldiği zaman siz bu kredi borcunuzu ödeyemeyeceksiniz anlamına gelir, temerrüde düşeceksiniz anlamına gelir ve zamanında vermiş olduğunuz teminatlar çerçevesinde örneğin bir banka gelip sizin o otomobilinize el koyabilir, sizin gayrimenkulünüze el koyabilir. Aslında 2008 küresel krizi Amerika'da böyle bir noktadan başladı. Yani insanlar kredi aldılar, gayrimenkul satın aldılar mortgage sistemiyle. Bunun borçlarını ödeyemeyecek duruma gelmeye başlayınca bankalar bu gayrimenkullere el koydu ve bunu piyasada satışa çıkarmaya başlayınca fazla sayıda olunca fiyatlar bir anda düştü. Örneğin 100 milyara aldığı bir ev 150 milyara çıkmıştır. Onun üzerinden kredi almışlardır. Ama piyasaya çıkardığınız zaman 70 milyara bile satamayacak duruma gelince bir anda insanlar temerrüde düşmeye başladılar. Ve kriz koptu. Dolayısıyla bu süreci siz yönetemediğiniz zaman bu uluslararası sistem içerisinde, iktisadi sistem içerisinde hem mal ve hizmet piyasalarını hem finansal piyasaları siz ülkenizin yararına olacak şekilde yönetemeyince zor duruma düşersiniz. Bunun yönetilebilmesi gerekir. Bu şunun için bir çelişki oluşturur mu? Serbest piyasadan bahsediyoruz ve bunların normal şartlarda kendi halinde işlemesi gerektiğini düşünüyoruz. Ancak geldiğimiz noktada bunun hiç de öyle işlemediğini görüyoruz. Her şey yolunda giderken gayet güzel olabilir. Örneğin 2000 yıllarından sonra, 2000'li yıllarda çok ciddi bir finans bolluğu oldu. Ülkeler, kişiler, firmalar çok rahat borçlanabilme imkanları buldular. Ekonomide ciddi genişlemeler oldu. Ancak bir anda 2008 küresel krizi koptuğu zaman bütün dünyada ciddi bir daralma ortaya çıktı. Bugün salgın dolayısıyla yaşadığımız ortamda bunun da daha da vahim, daha da derin bir biçimi ortaya çıktı. Burada şöyle bir tartışma konusu başladı. Küresel düzeyde, benim de şahsi kanaatim budur, ülkelerin karşılıklı iktisadi ilişkilere girmesinde herhangi bir sorun yoktur. Karşılaştırmalı üstünlükler ya da mutlak üstünlükler çerçevesinde gerçekten ülkeler birbirlerinin üretimlerinden yararlanabilirler. Dış ticaret hacmi büyüyebilir. Hatta finansal kaynaklar yetmiyorsa ülkeler başka piyasalardan, başka ülkelerin piyasalarından rahatlıkla borçlanabilirler. Ancak bu kontrolsüz bir şekilde olduğu zaman, günü geldiği zaman çok yüksek maliyetler çıkarabiliyor ülkelere. Bugün de daha vahim bir şekilde bunu gördük. Burada tabii şöyle bir sorun karşımıza çıkıyor. Şöyle bir problem, çözmemiz gereken bir problem karşımıza çıkıyor uluslararası sistemde. O da rezerv para meselesi.
Şu ana kadarki döneme baktığınız zaman Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ve dolar mutlak anlamda bir güce sahip mevcut uluslararası sistemde. Bunu Çin de kabul eder örneğin. Bunu Avrupa da kabul ediyor. Her ne kadar rezerv para olarak dolar yanında euro da varsa da, yen de var, sterlin de var burada. Çin de en sonunda bu sistemin içerisinde kendi parasını düşük oranda da olsa koyma imkanı buldu, büyüdü çünkü. Ekonomik gücünüzle bağlantılı olarak sizin paranız da doğal olarak güç kazanmaya başlıyor. Dolar kadar olmasa da, euro ve sterlin kadar olmasa da Çin yuanı da artık sistemde ve konuşulmaya da tabii ki başlandı. Burada şöyle bir mesele var. Rezerv paraya sahip olan ülkenin tabii bir üstünlüğü ortaya çıkıyor. Yani bir ülkenin sınırları içerisinde para otoritesi nasıl hükümranlık hakkını kullanarak bir miktar gelir elde ediyorsa, senyoraj geliri elde ediyorsa, Amerika'da tabii ki bu doların hakimiyetinden dolayı ek bir güç elde ediyor. Bu şöyle bir durumdur. Yani Çin, Rusya örneğin bugün bu paradan rahatsız olsa da doların tekelinden, tekel olmasa da en azından oransal olarak ciddi gücünden rahatsız olsa da uluslararası piyasalarda finansal işlemler ve mal ve hizmet ticareti büyük ölçüde dolar üzerinden gerçekleştiği için bundan kaçamaz. Dolayısıyla dolar rezervi biriktirmek zorunda kalıyor. Her ne kadar son zamanlarda altına bir miktar geçiş olduysa, başka paralara geçiş olduysa da, hatta İran'da kendisine konulan ambargoya karşılık bazı alternatif yollar aradıysa da bugün halen bu şekilde devam ediyor. Gelecekte böyle devam eder mi sanmam. Sebebi şudur, çünkü ölçek büyüyor, başka ekonomik güçler ortaya çıkıyor ve bunlar doğal olarak zaman içerisinde bu rezerv parada daha fazla paya sahip olacaklar ve Amerika Birleşik Devletleri ve dolar buradaki göreceli gücünü bir miktar kaybetmek ya da diğer güçlü ülkelerle bölüşmek zorunda kalacak elbette. Ama bugün itibariyle bu hala böyledir. Bunu göz ardı etme şansımız yok. Geldiğimiz noktada şöyle bir durum var. Genel olarak uluslararası iktisadi sistemin işleyişi böyledir. Ama bu özellikle salgınla beraber ortaya çıkan bir durum var. Amerika'nın başında bulunduğu bu uluslararası iktisadi sistem ve dolar hakimiyeti ciddi sorgulanmaya başladı. Öyle bir noktaya geldi ki Amerika'nın şu anda piyasaya verdiği parayı, trilyonlarca dolardan bahsediyoruz biz. 10 trilyon dolara yaklaşan bir miktardan bahsediyoruz. Bu dudak uçuklatıcı bir şeydir. Bunu 3 ay önce en benim diyen ekonomiste bunu söylemiş olsanız gülerdi. Böyle bir şey mümkün müdür? Olamaz. Uluslararası sistem çöker derdi size. Ama bugün itibariyle bu ortaya çıkmış durumda ve ciddi sorgulanmaya başladı. Bu şöyle bir soru var karşımızda. Trilyonlarca dolar piyasaya verildiği zaman bu dolar nereye gitti? Neden hala buna rağmen dolar yükseliyor? Ve diğer ülkeler zaman içerisinde bundan nasıl etkilenecekler? Ola ki ekonomide bir toparlanma ortaya çıkarsa bu doların piyasadan çekilmesi mümkün olabilecek mi ya da nasıl çekilecek tartışması var. Ve şu anda bütün ülkeler bu piyasaya sürülen dolardan bir miktar bulmak istiyorlar. IMF üzerinden bu verilmeye çalışılıyor. Bazı ülkeler buralardan aldılar. Amerikan Merkez Bankası Fed kendisi bizzat swap işlemleriyle ülkelere dolar veriyor. Ya da başka bazı ülkelerle siz swap işlemlerine girebilirsiniz ki Türkiye IMF'den para almak istemiyor. Ve Amerika'yla da bu swap işlemleri yapılabilir mi yapılamaz mı tartışması devam ediyor. Ama G20 bu en zengin ülkelerle bu görüşmeleri devam ettiriyor. Nedir bu mesele derseniz, çünkü sizin sonuçta dış ticaretiniz daha düşük ölçekte de olsa devam ediyor ve dolar üzerinden bu işlemleri yapıyorsunuz. Yani ithalat yaparken ülke Çin de dahil olmak üzere sizden dolar istiyor. Sizin elinizde yeterince dolar yoksa bunu bir yerlerden bulmak zorunda kalıyorsunuz. Biz nereden buluyorduk örneğin? Turizmden elde ediyorduk ve dış ticaretten elde ediyorduk. Turizmde ciddi gevşeme var bu salgından dolayı. Diğer taraftan ihracatta düşüş var. En büyük ticari ortağımız Avrupa olduğu halde oraya ihracatımız azaldı. Çünkü onlarda gelir azalıyor. Onların vatandaşının geliri azalınca bizden daha az mal satın alıyor anlamına geliyor bu. Buralardan gelir azalınca sizin bir yerlerden bulmanız gerekiyor. Uluslararası piyasalardan bulmanız gerekiyor. Şu anda bu görüşmeler devam ediyor. Neden böyle? Neden dolar? Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi doların hakimiyeti olduğu için. Yani doları sevmese bile Almanya'da sizden örneğin bir miktar oralarla euro ile ticaret yapıyoruz elbette. Ama ortak para birimi dolar olduğu için bu doları bulmak zorunda kalıyoruz. Geldiğimiz noktada bu sistem çok ciddi sorgulanıyor, sorgulanmaya devam edilecek. Eminim çok ciddi değişiklikler ortaya çıkacak. Bütün ülkeler bu konuda hemfikir. Hemfikir olmayan tek ülke elbette ki Amerika Birleşik Devletleri. Mevcut sistemin çünkü büyük ölçüde rantını yiyen bir ekonomi olduğu için mümkün olduğunca gücünü elbette sürdürmek isteyecek. Fakat burada ciddi bir güç olarak ortaya çıkan Çin, Rusya, Avrupa ülkelerinin içerisinde düştüğü durumdan dolayı bu sistemin kesinlikle değişeceğinden emin olabiliriz. Ancak nasıl bir sistem ortaya çıkar? Bunu elbette zaman gösterecek. Bu tartışmalar devam edecek.
Mevcut sistemin sürdürülebilmesi için ne gerekiyorsa ülkeler bir araya gelip elbette onu yapmaya çalışacaklar. Ama şundan emin olabiliriz. Bundan sonra uluslararası iktisadi sistemde Amerika Birleşik Devletleri'nin ve doların tekel olduğu bir yapı ile karşı karşıya olmayacağız. Bu sistemin yeniden gözden geçirildiği başka bir yapı ile karşı karşıya olacağımızdan emin olabiliriz. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Teknik arkadaştan sanırım bir şey daha geldi. Komşuyu fakirleştirme politikasını kısaca açıklayabilir miyiz? Korona sonrası ülkeler arası bu politika yaşanırsa ne gibi sonuçlar? Benim kanaatim şudur. Şu anda V tipi ya da U tipi ya da L tipi bir gelişme mi olur sorusuna benim cevabım şu olur. Eğer ülkeler içe kapanırsa bundan büyük ölçüde zarar görecek ülkeler vardır ama çok fazla kazanacak ülkeler yoktur. Benim kanaatimce uluslararası düzeyde bir işbirliği olduğu takdirde, adil olmak kaydıyla bir işbirliği olduğu takdirde çok daha kolay bir çıkış yolu bulunabilir ama ülkeler elde ettikleri menfaatlerini başka ülkelerle bölüşmek zorundadırlar. Böyle bir işbirliğinde adil bir ortamda ancak mümkün olabilir. Aksi takdirde örneğin içe kapanma Amerika'ya da büyük boyutlarda kazandırmaz ya da Çin'e kazandırmaz. Herkese kaybettirir ama birilerine az kaybettirir, birilerine çok kaybettirir. Bu konuda ben uluslararası bir işbirliğinin şart olduğunu düşünüyorum. Olmadığı takdirde dünyayı kaos bekliyor demek.